Bir erkeği peşinizden nasıl koşturursunuz? Dersin konusu bu. Bu oyun gruplarından, aşk oyunlarında kaçtım kaçıyorum oyununa giriyor. Burada hemen reklam alıyoruz. Şu gördüğünüz, pardon tersiymiş bu. Erkekleri kullanma kılavuzu, gördüğünüz gibi İlhan Uçkan çok hoşuma gidiyor. <laughs> Reklamın üzerinde kendi adımı görmek. Bir de fotoğrafıma bayılıyorum, fotoğrafçım Gülşen. Ee, orada iki defa yazmıştım. Kaçtım kaçıyorum oyunu bir şeydir. Aşk oyunlarında bir gruptur, tamam mı? Kaçma oyunları, karşınızdaki kişiyi pesi-, peşinizden koşturma oyunlarıdır aslında. Bir sürü şeye ayrılabilir, gruba ayrılabilir. Bir erkeği nasıl süründürürsünüz? Bir erkeği nasıl kendinize aşık edersiniz? Bir erkeği nasıl peşinizden koşturursunuz gibi konular, e, ya da size nasıl yalvarmasını sağlarsınız gibi konular kaçtım kaçıyorum oyun grubuna giriyor. Aşk oyunları çok çeşitlidir ama ana başlıklar altında toplarsak kaçtım kaçıyorum oyunları büyük bir gruptur. Ve bir erkeği peşinizden nasıl koşturursunuz? Hangi gruptaymış? Kaçtım kaçıyorum oyun grubu.